Merhabalar sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz kanalıma, bahçeme, evime hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Ee, ben şimdi kaldirik otu aramaya geldim bahçeye. Aziz Allah Celle Celaluhu. Öyle oldu bu arada, öyle ezan okunuyor. Şöyle size sıklemenleri göstereyim bahçelerdeki. Bulabilirsem eğer çıkmışsa, biraz tam zamanı şu an aslında ama kaldirik otunun önce çiçekleri çıkıyor. Şunu göstereyim size. Daha önce de bir videomda göstermiştim. Buna e, burada dana kıran deniyor. Yenmeyen bir ot. Sert zaten bahçelerde. Şöyle biz çocukken şu çiçeklerinin şu ortasındaki şu tohumlarını patlatırdık. Nasıl göstereyim? Şöyle. Hoşumuza giderdi. Evet, şurada bir tane kaldirik çiçeği çıkmış. Başka da yok ama. Ee, kaldirik otu, otu çıkmadan önce arkadaşlar böyle çiçekleri çıkıyor. Ee, çiçeklerin de aynı şekilde kavurması, kızartması netlemiyor. Şöyle göstereyim size. Çıkmış mı Gülsevim, buldun mu? Bir tane de arkadaşım buldu. Yanında arkadaşım var. Gösterelim bir dakika. Yerinde gösterelim. Gösterelim. Henüz otu çıkmamış. Şöyle buldu arkadaşım. Şurada da var. Ben görüyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Bizim için çok kıymetli bir ot bunu. Ee, yaprakları çıktığında şu saplarından turşu yapıyoruz. Yaprak kısmından bunun Gülsevim sarma yapıyorlarmış, biliyor musun? Aa, ne kuş o? Bir kuş var şurada. Gülsevim hani? Gitti mi?
Doğan da kaç atma atmaca tele takılmış.
Doğan mı? Ne diyorsun? Hani?
Gitti herhalde şimdi.
Ay çağırsaydın ya.
Gitti.
Nereye uçtuğunu da görmedik. Orada bir yerdeydi.
Uçtu gitti, takılmıştı, bir zaman uçamadı.
He. Ben gördüm de kameraya gösteremedim. Şöyle bakalım bahçe, bahçe, bahçelere başka var mı diye.
Arkadaşım var.
Bakayım.
Kaldirik çiçeği.
Bakayım.
İki tane.
Aa evet.
Henüz daha yeni yeni çıkmaya başladı.
Evet, daha yeni. Asıl biz bunun e, yapraklarını yiyoruz değil mi?
Tabii yapraklarının sapını, hani yaprağının
E, bunun turşusunu yapıyorlarmış Gülsevim.
tabii her şey oluyor.
Şey, turşusunu, evet evet turşusunu biz de yapıyoruz.
Mıhlaması
Yanlış söyledim. Yapraklarından sarma yapıyorlarmış.
olur tabii, olabilir.
İstanbul'da ablama mesela e, ormana gidip topluyorlarmış. Yapraklarını kendilerine alıyorlarmış. Saplarını yemesini bilmeyip atıyorlarmış. Saplarını da ablama getiriyorlarmış. <laughs>
Ya sapı yendiği zaman yaprakları da yenir.
Evet, evet, evet.
Yaprağı kötü bir şey değil ki.
Evet.
Mıhlaması, kızartması.
Bir parça daha bulsak bundan aslında şey olur yani, biraz daha bulsak. Menekşeler çıkmış şurada, dur onları da göstermek istiyorum. Bakın. Menek, bahçe menekşeleri. Bunlar misler gibi kokuyor arkadaşlar. Ve e, bunlar yenilebilen çiçeklermiş, biliyor musun Gülsevim?
Efendim?
Şunları ben e, internette gördüm. Bir yemek programında.
Hı hı.
Tatlıların yanına koyuyorlar. Yenilebilen çiçeklerdenmiş.
Eskiden ben küçükken bunları toplayıp çay yapıyorduk. Çok güzel çay oluyordu.
Mis gibi kokardır değil mi? Evet. Eminim.
Bir tane daha buldum sana.
Arkadaşım yine buldu. Evet. Teşekkür ederim. Ay şuraya bak. Çok güzel menekşeler. Şu otun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Gülsevim sen bu otu tanıyor musun? Bu yeni, inek yiyor mu bunu?
O yemez o.
Yenilebilen bir ot mu?
Bu sütlü. Bu çok, bunu yiyen ineğin sütü çok olur.
Ee, kökünden, kökünden, dibinden, tam dibinden keser misin? Gösterelim, belki takipçilerimden bilen vardır. Ee, ben e, toprağıyla değil de kökü şu.
Yok şimdi şey yapacağım.
Ha.
Bak şöyle bu kesin miydi?
Ha. Ha.
Bundan su, süt çıkıyor. Yani bu süt.
Bunları eğer ha. Ha.
Bakın bu süt çıkıyor bundan.
Göster bakayım eline.
Bu hayvanlarımıza yedirdiğimiz zaman bunun sütü çok olur.
Hayvanlar ha. İnek sütlü mü oluyor?
Oo tabii.
Bunu e, inek yiyorsa, yani hayvanlar yiyorsa yenilebilen bir ottur.
Bu yemez mi?
Arkadaşlar
Bayılıyor hayvanlar buna. İnekler, koyunlar.
hmm.
Bakın hemen bak sütü çıktı. Ne kadar sütü çıktı bak. Çünkü
Arkadaşlar tanıyanınız varsa bunun yenip yenilmediğini bana söyler misiniz? Bizim benim hani hayvanlarımız yiyormuş ama ben hiç bilmediğim otları öğreniyorum şimdi. Bildiklerimi size gösterip bilmediklerimi, bunun yenip yenmediğini, ne ot olduğunu bana söylerseniz. Şöyle bordo res şeyi var, e, yaprakları var. E, sapları var, pardon yanlış söyledim. Şunun şeye bakar mısın rengine? Ay ne kadar güzel, kıpkırmızı.
önceden büyüklerimiz derdi ki bize ineğin yediği her şey yenir derdi.
He. Her şey yenir. Evet bence de.
Çünkü hayvanlar o zehirli olan şeyi yemezler.
Tabii yem yemiyorlar bak.
Çünkü süt yapıyorlar.
Evet.
Sütten insanlara da geçer.
Tabii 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 onlar yemiyor zaten.
O yüzden
Şöyle ilerleyelim bakalım. Az önceki doğanı kaçırdık. Bu eğrelti otuna benziyor ama değil. Gülsevim bunun eğrelti otunun.
onun bir değişiği. Eğreltinin bir değişiği bu. Bunun boyu kısa, eğrelti daha uzun oluyor.
Uzuyor, büyüyor değil mi?
Bu eğreltinin çeşitleri var birkaç tane.
Ben, ben evet var. İki çeşidi de biliyorum da bunu ben görmemiştim daha önce, biliyor musun?
Bir tane o dere kenarlarında olan var. O uzun uzun kalın oluyor.
Evet.
Onu İstanbul'da hani sosyeteler Aşk merdiveni diye, aşk merdiveni diye geçiyor.
Aşk merdiveni, evet, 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 evet. Belki formatı değiştirilmiş, hani oynanmış, genetiğiyle oynanmıştır.
Hı hı.
Aşk merdiveni diye satılıyor.
Aynen. Onu bir o güllük diyoruz biz bir tane, o çubuk olarak biraz daha sert olanı var.
Ha. Evet.
Değişik değişik çeşitler.
Ki şu yerleşim yerini göstereyim. Bağ evi yapmışlar kendilerine. Şurada da ağaç kesmişler. Evet arkadaşlar, bu e, bizde taflan, sizde karayemiş. Yani sizler karayemiş olarak biliyorsunuz. Yaprağını dökmeyen bir ağaç. Bizler taflan, e, kiraz gibi, kirazdan biraz daha büyük oluyor. Hafif böyle, değil mi, buruşturuyor bir buruştur, buruyor böyle, hafif buruk bir tadı var.
Hafif insan ağzına buru, buru şey yapar. Evet.
E, biz bunun turşusunu da yapıyoruz, tuzlamasını, salamurasını. Kışın e, biz kirazın turşusunu da yapıyoruz. Sadece salamura değil mi, tuzla birlikte.
Tabii, tabii.
E, kışın e, onu soğanla kavurup tuzunu çıkardıktan sonra çekirdeklerini alıp tuzlusunu, e, kavurmasını yapıyoruz. İçine biraz pirinç koyarak diblesini yapıyoruz. E, ama Karadeniz dışındakiler, Karadeniz'den başka yerde olmadığı için bu meyve herkes bilmiyor. Yani onlara garip geliyor meyvenin tuzlusunu yapmak, turşusunu yapmak, yemeğini yapmak. Ama biz seviyoruz değil mi?
Evet. Bunun bir de pekmezini yapıyorlar.
O da şeker, şekere de.
Pekmezi kalp hastalığına, şeker hastalarına çok şifalı bir şey pekmez.
Evet.
Onu ya herkes de yapmıyor. Biraz zahmetli olduğu için ondan yani yemek daha şey, evet.
Çok, evet, çok zahmetli. Kıymetli, kıymetli.
Hani meyvesi daha çok yeniyor.
Pekmezi çok kıymetli. Gel gidelim şuraya doğru bakalım.
Hatta ben de küçüklüğümde bir akrabamız getirmişti babaanneme.
Ha.
Tadı öksürük şurubunu andırıyordu.
Andırıyor.
Yani aynen öksürük şurubu tadındaydı.
Yaprakları şöyle.
Bunu şimdi çiçek açma zamanı.
Ha, baksana şuralardan çiçek açacak değil mi?
Bundan sonra çiçeklerini açacak. Evet. Hı. Çiçeğinin de kokusu çok tatlı bir kokusu var.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel bir kokusu var.
Evet. Kuşların yuvası kışın.
Aynen.
Evet, şurada da bir tane daha bulduk. Bunlar geçen yıldan kalmış büyük yapraklar. Gülsevim bir göster o yaprakları.
Bunlar eski yaprakları.
Onlar eski yapraklar. Onları yemiyoruz.
Bunlar eski yenmiyor. Sonradan şimdi önce çiçekleri başladı çıkmaya.
Dibinden çıkacak.
Çiçeklerinden sonra şu küçük yapraklar büyüyecek.
Şunlar.
Daha uzayacaklar.
Ne kadar oluyor? Şu boy oluyor değil mi şöyle?
Tabii tabii. O dere kenarlarında daha çok, yumuşak toprakta daha çok uzar. Boyları bu kadar olur. Hemen hemen de yarım metre olur çubukları.
Şuradaki de kaldirik mi? Bak şurada da var. Çiçeği bak ağacın dibinde. Evet tam.
Evet, onlar da evet bak.
O da onu, onu da alalım.
Hı hı. O gazelin içinde, yaprağın içinde kaldığı için.
Evet.
Evet. Daha küçük, yeni yeni çıkmaya başladığından küçükler.
Evet. Biz gidelim bakalım şu aşağıya doğru. Evet şurada da var. Gülsem gel sen al. Ben çekeyim seni. Gülsem gel bacım. Arkadaşımla geldik bugün. Şöyle göstereyim size çalıların arasında.
Bak çalınan yumuşak toprakta olanlar daha kalın, daha da güzel, etli etli.
Daha derinde, daha etli. Yer tutar. Kavurmasını yapıyoruz arkadaşlar. Kızartmasını, turşusunu.
Burada da var bir tane arkadaşım, onu da gösterelim. Kara yemişin dibinde.
Geleyim dur. Bir dakika.
Kara yemiş fidanı.
Ay o çok güzel büyümüş.
Evet.
Bakayım.
Bak toprak, yumuşak toprakta oldukları için
Evet. Ay çok güzel büyümüş. Gülsevim o yaprak da yeni yanındaki.
yok, o yeni değil, geçen yıldan kalma da yok, o biraz sert.
Şu yeni gibi. He.
Daha çıkmadı bu senenin yaprakları, çiçekleri. Hani büyüdükçe bunlar daha da büyüyor. Burada var bak.
Yine var mı?
Şurada da var yine. Çünkü yeni yeni çıkmaya başladığı için hani dikkatli bakmak lazım.
Ben oraya gelemeyeceğim ama sen al şöyle. Evet. Ot çok olduğu için otun arasında kalmış.
Burada var yine küçücük bebe.
Var mı?
Bak bunlar.
Ay çok çok güzel. Yine yani böyle iki kişilik bir kavurması olur Gülsevim. Birkaç tane daha bulursak.
Tabii tabii o bir tutam daha bulunsa. Bu çiçekçilerde satılan siklamenler var ya, onu şeyi doğal olanı.
Evet. Onlar, evet onlar biraz aşlı oluyordur.
Bunlar doğal olanı.
Bunlar doğal.
O çiçekçilerde olan o hani vitaminle şeyle büyütülüp genetiği değiştirilmiş olanlar.
Sonbaharda bizim bahçelerimiz böyle e, sıklemenler, çuhalar onlarla süslü.
Hı hı.
Takipçilerim zaten önceki videolarımda göstermiştim Gülsevim.
Şu menekşenin güzelliğini çeker misin arkadaşım?
E, çok güzel diyor bir yerde yaşıyorsun diyorlar. Gerçekten çok güzel bir yerde yaşıyorum arkadaşlar.
Menekşenin güzelliğini göster arkadaşlarımıza da görsünler.
Menekşenin güzelliğini de gösterelim. Bakın. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Arasında da arkadaşlar dağ çileği var bakın. Ee, tabii bunların zamanı değil ama çiçek açmışlar. Şöyle dağ çileklerinin çiçeklerini de göstereyim size. Şurada da var. Şunlar da sakarca, çiğdem otu diye biliyor bazıları. Biz sakarca olarak biliyoruz. İşte böyle güzellikler var bahçemizde arkadaşlar.
Bunlar da yabani böğürtlen.
Evet, diken.
Bunlar doğal doğada yetişen, kendiliğinden büyüyen.
Burası menekşe bahçesi olmuş.
Evet.
Bakar mısınız? Kurban olurum size ben.
Hepsinin ayrı bir güzelliği var.
Çok güzeller, Gülsevim bu.
Ne ararsan insan böyle yerleri arayıp da bulamıyor.
Buraya ben...
Milyarları döküyor.
Evet, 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 evet.
Biz elimizde Allah'ın verdiği bir büyük nimet.
Allah'ıma hamdolsun. Gerçekten öyle. Çok güzeller.
Evet.
Şehirde yaşayanlar zaten bu videoları izleyerek terapi yapıyorlar.
E, Karadeniz'in de evet.
Çok e, beğeniyorlar.
Ama Karadeniz'in de o doğası yeşilliği bir başka.
Evet. Şöyle göstereyim size nerede bulunduğumuzu da. Çevreyi.
Burada da var bir tane arkadaşım.
Ha, buldu hemen. Al, ben gelmeyeyim. Alabilirsin.
İşte buradayız biz de arkadaşımla bugün. Şurada da bulduk. Arkadaşlar bakın bu kaldiriğin çiçeği, kaldirik otunun.
Evet.
Şöyle.
Bu da var yine.
Bir tane de orada var.
Çünkü yeni yeni çıkmaya başladığı için
Hı hı. Evet, biz şimdi
yağmur yağdı ya, yağmurdan sonra şimdi biraz daha canlanır.
şurada küçük bir dere var. Biz oradan karşıya geçeceğiz. Karşıda yine buluşalım.
Benim akıllı kızım, neredeymiş benim yakışıklı kızım, akıllı kızım.
Zeyna.
Ne yapıyorsun sen?
Bak gidiyor.
Gelecek misin buraya?
Gel kızım gel. Zeyna gel.
Zeyna gel, Zeyna, kızım gel. Zeyna gel, koş koş gel. Gel.
<laughs> Zeyna evine gitti. Bakın arkadaşlar ben burada yine buldum şöyle. Evet, şurada da var. İlk etapta kaldirik otunun bunlar yeniyor. Başka var mı bakalım. Evet, şurada da var. Burada inek gelmiş. Ee, bir hanımın mandırası var. İnek almış, mandıra yapmış. Ee, köyde bahçelerde gezdiriyor hayvanlarını. Ee, o zaman bahçelerde ot bırakmamışlar. Yani hepsini yemişler hayvanlar. O yüzden yok. Şurada var. Bakın. Şurada var. Şöyle göstereyim size çiçekleri. Şu, şöyle çiçeğini göstereyim. Bakın ne kadar süslü çiçeği var. Sapı böyle çiçeğiyle yaprağıyla birlikte yeniyor. Gezelim bakalım. Var mı? Buralarda başka yok. Buldun mu Gülsevim? Ben birkaç tane buldum şöyle. Aa, şurada var. Bir küçük gördüm sanki. Evet. Ee, şey, yaprakları da şunlar. Bu taze yapraklar çıkacak, büyüyecekler. Bunları kökünden almıyoruz, yaprakları da çıksın diye. Ee, şimdi köküyle kessek bunları biraz sonra ne yaprağı olacak ne kökü. Aa, ne kadar güzel bulmuşsun.
Hı hı.
Ay, diğerleriyle bayağı. Şu poşete koyar mısın Yüksel? Poşet var elimde.
Evvelsi gün daha fazla vardı. Buraya inekler gelmiş.
Evet.
Tabii hayvanlar yayılırken biz kaldırık çiçeği yiyeceğiz. Bizi nereden bileceklerdi?
<laughs> Onlar da yiyecek.
Hayvanlar hepsini yemiş.
Tabii ki onlar da yiyecekler.
Tabii.
Hadi bakarak gidelim şöyle.
Arkadaşlar burada sütlüce otu buldum. Çok güzel. Onu da almak istiyorum. Katarım ben onu yaptığım yemeğin içine. Bakın arkadaşlar, sütlüce otu. Ee, şöyle poşetimi bırakayım. Arkadaşlar bakın. Burada şalgam dökülmüş. Yukarıda bahçeye dikmişler şalgamı. Arkadaşımın yeri burası. Gülsevim'in. Ee, şalgam otu çiçek açmış. Evet. Yaprakları taze olsaydı şalgam otundan da toplardım ben. Şurada da var. Çok güzel. Önümüzdeki sene bunlardan toplarım. Tohumu olsun alıp tarlama atarım ben bundan. Çok güzel o da oluyor.